Evet, yine bir ödül geliyor. Altın Sanat Onur Ödülü. Sayın tiyatro ve sinema oyuncusu, aynı zamanda Türk halk müziği ve arabesk sanatçısı Sayın Mehmet Duba'yı sahneye davet ediyoruz efendim. Ödüllerini almak üzere. Mehmet Duba. Hoş geldiniz. Tebrik ediyoruz efendim. Harika bir gece. Muhteşem bir ambiyans.
Evet. Bu mutlu gecede sizleri aramızda görmekten çok mutluyuz. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Altın Sanat Ödülleri İZBEN-TV, değerli yönetmen, organizatör Serhat Köse Bey'e ve ekibine, sunucumuz Sayın Yılmaz Bey'e huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bizlere de böyle bir ödül layık gördükleri için çok teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na, bu projede destek olan değerli sanatçılara, arkadaşlara, organizatörlere, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz efendim. Başarılarınızın devamını diliyoruz Sayın Mehmet Duba. Teşekkürler.